Sufiler neden su gibi ol derler bilir misin? Çünkü suyun bir felsefesi vardır. Su her zaman en az direnç gösteren yolu izler, sadece akmak ister. Önüne bir taş da koysan onunla savaşmaz. Mücadele etmez, etrafından dolanır ve yolunda ilerlemeye devam eder. Ama ne zamanki yoluna engel olacak bir kaya çıkar, İşte o zaman sabırla damla damla o kayayı delmeye başlar. Çünkü kayayı delen suyun gücü değil, o damlaların sürekliliğidir. İşte buna sabır denir. İnsanlar sabrı hiçbir şey yapmadan oturmak sanır. Ama sabır, çabanın süreklilikle taçlandırılmış halidir. Ve bu özelliğiyle yer geldiğinde kayayı bile delen su yine yoluna devam eder. Çünkü bilir, aktıkça temizlenir. Su şeffaftır. Su paylaşımcıdır. Su hayatı başlatandır. Onun olduğu yerde yaşam vardır. İşte bu yüzden su gibi olmalısın. Hayatın önüne koyduğu her engelde bu felsefeyi hatırla ve korkusuzca bırak kendini hayatın akışına. Çünkü o aktığı sürece senin yolunda bir gün engin denizlere çıkar.